What just happened?
Son Bundesliga şampiyonu Bayern Münih, Paris Saint-Germain ve Real Madrid'le birlikte Antonio Rüdiger'in Chelsea'deki durumunu takip eden kulüpler arasına katıldı. Stamford Bridge'de bir yıllık sözleşmesi kalan ve henüz yeni kontrata imza atmayan Alman savunmacının kulübündeki geleceği şimdilik belirsizliğini koruyor. Bayern Münih, Rüdiger'in menajeri ve abisiyle iletişime geçti ancak görüşmeler şu an için ilk aşamada. Nagelsmann'ın ekibi gelecek yaz takımdan ayrılması gündemde olan Niklas Süle'nin yerine Rüdiger'le doldurabileceğini düşünüyor. Tıpkı Rüdiger gibi kulübüyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Süle, şimdilik kontrat görüşmelerini askıya aldı ve yola Bayern Münih'le devam edip etmeyeceğine karar vermek için düşünmeye geçti. Ancak Nagelsmann Süle'nin gösterdiği gelişimden memnun ve eğer oyuncu takımda kalırsa bir stoper takviyesi yapılmasına gerek görmüyor. Chelsea ile Rüdiger arasındaki yeni sözleşme görüşmeleri de devam ediyor. Ancak kulüp oyuncunun taleplerini karşılama konusunda temkinli davranıyor. Londra'da olmaktan mutlu olan oyuncu yaşı gereği imzalayacağı sözleşmenin son büyük kontratı olacağını düşünüyor. Avrupa'nın devlerinden gelen ilgi ve Thomas Tuchel'in oyuncuyu kilit isim olarak görmesi de Rüdiger'i yeni sözleşme görüşmelerinde avantajlı bir konuma koymakta. Ayrıca Chelsea, Kounde için de ilgisini sürdürüyor. Londra ekibi Ocak ayında Sevilla'nın kapısını yeni bir teklifle çalabilir. Real Madrid'in 6-1'lik Mallorca galibiyetinde kaydettiği gollerin 4'üne katkıda bulunmayı başaran Karim Benzema, geride bıraktığımız 6 lig maçında 15 gole direkt etki etmeyi başardı. Bu maçın ardından Benzema ligdeki 200 gol barajını kendi adına aşarken, namağlup devam eden Real de Atletico'yu geride bırakarak La Liga'nın zirvesine yerleşti. La Liga'nın ilk 6 haftasında 15 gole direkt katkıda bulunan Benzema, bunu 21. yüzyılda başaran ilk oyuncu oldu. Ayrıca bu süreçte 21 gol kaydeden Real Madrid de 1987-88 sezondan beri en verimli dönemini geride bıraktı. Mali tablosunu dengelemeye ve bir yandan da gençleşmeye çalışan Real, şu anda bir geçiş döneminde ancak Benzema takımını şampiyonluk adayı yapan en büyük faktörlerin başında geliyor. Ayrıca Fransız santraforun oyun zekası, Vinicius Junior ve Rodrigo gibi isimlerin de gelişiminde büyük rol oynayabilir. Serie A'da sezona hayal kırıklığıyla başlayan Juventus ilk galibiyetini 5. haftada Spezia karşısında aldı. Galibiyeti getiren gol de genç savunmacı Matthijs de Ligt'tan geldi. İtalyan ekibi ilerleyen süreçte genç savunmacının Premier Lig'e kaptırma tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir. Thomas Tuchel yönetimindeki Chelsea, geride bıraktığımız yaz transfer döneminde Sevilla'nın genç stoperi Jules Koundé'yi transfer etmek istemişti. Ancak bu transferi tamamlayamayan Chelsea, Calcio Mercato'nun haberine göre De Ligt önümüzdeki senenin transfer hedefi olarak belirledi. Juventus oyuncuyu elinde tutmak için Hollandalı savunmacıya yeni bir kontrat önermeyi planlıyor. Ayrıca De Ligt'ın mevcut sözleşmesi gereği sezon sonunda 120 milyon euroluk satın alma opsiyonu da devreye girecek. Buna ek olarak Chelsea'de sözleşmesinin son senesine giren Thiago Silva ve Christensen'in gelecekleri de şimdilik belirsizliğini koruyor.
Sezona oldukça iyi bir başlangıç yapan Chelsea, Premier Lig'deki tek golünü Liverpool'dan yerken diğer 5 maçı da gol yemeden tamamlamayı başardı. Bayern Münih'in 33 yaşındaki golcüsü Lewandowski geçtiğimiz sezonu tam 41 golle tamamlamış ve altın ayakkabı ödülünü kazanmıştı. Uzun süredir Bayern Münih formasını giyen Polonyalı golcünün adı bir yanda çeşitli Avrupa devleriyle de anılıyor. Lewandowski geçmiş yıllarda Perez'le görüştüğünü doğrularken bu konuya dair detay vermekten kaçındı. La Gazzetta dello Sport'a konuşan golcü oyuncu şu açıklamalarda bulundu. Madrid'deki bazı maçlarımızdan sonra Real Madrid Başkanı Perez'le birkaç kez buluştuğumuz doğru ama daha fazlasını söyleyemem. Sadece şimdiye ve kulübüme odaklandım. Tekrar ve tekrar kazanmak istiyorum. Geleceğimle alakalı dedikodulara kafa yormuyorum. Lewandowski kendisini Messi ve Ronaldo ile kıyaslayıp kıyaslamadığı sorularına da şu şekilde yanıt verdi. Her zaman kendimle yarışıyorum. İstatistiklerimi ve gollerimi Messi ve Ronaldo'nunkilerle kıyaslamıyorum. Onlar harika oyuncular ve harika işler başarmaya devam ediyorlar ve onlara çok büyük saygı duyuyorum ifadelerini kullandı. Lewandowski 2021-22 sezonunda şu ana dek oynadığı 7 maçta 11 kez gol sevinci yaşamıştı. Sezonun Fenerbahçe adına tartışılan isimlerinden biri olan Mesut Özil için ABD iddiaları çoğalıyor. İsmi son zamanlarda sık sık MLS takımlarıyla anılan yıldız futbolcu isteyen takımların New York Red Bull ve Inter Miami olduğu belirtilmekte. İki kulübün devre arasında hem Fenerbahçe hem de Mesut Özil'le temasa geçmesi bekleniyor. MLS'te kış transfer dönemi 10 Ocak'ta açılacak ve 15 Şubat tarihinde sona erecek. Mesut'un Fenerbahçe'de mutlu olduğu ancak iyi bir teklif gelmesi halinde değerlendirmeye alacağı belirlendi. Mesut geçtiğimiz günlerde yaptığı konuşmasında Fenerbahçe'ye gelmeden önce de ABD'den teklif aldığını söylemişti. Fenerbahçe'ye gelmek için Amerika'dan gelen teklifi reddettiğini söyleyen tecrübeli oyuncu, "Fenerbahçe her zaman benim favori kulübümdü. Yılbaşında ABD'den de teklif almıştım. Başka teklifler de oldu ancak Fenerbahçe denkleme girdikten sonra gerisi önemli değil" ifadelerini kullanmıştı. Türk futbolunda son dönemde en fazla heyecanlandıran transferlerden biri mutlu sonla tamamlandı. Barcelona daha önce anlaşmaya vardığı 17 yaşındaki milli oyuncu Emre Demir'in transferini resmen açıkladı. Katalan ekibinin bu transfer için Kayserispor'a 2 milyon euro ödeyeceği belirtilirken Emre'nin 2027'ye dek sözleşme imzaladığı kaydedildi. Kulüpten yapılan açıklamada Emre'nin serbest kalma bedeli 400 milyon euro olacak. Genç oyuncunun sezon sonuna dek Kayserispor'da oynamaya devam edeceği ve ardından Barcelona B takımının kadrosuna dahil edileceği ifade edildi. Süper Lig tarihinin en genç golcüsü olan Emre Demir, alt yaş kategorilerinde milli takımın formasını da giymişti. Geride bıraktığımız sezonda Kayserispor formasıyla 14 maça çıkan Emre bir asist yapmıştı. Türkiye Kupası'nda ise 2 maça çıkan genç oyuncu 2 golle dikkat çekmişti. Bu sezon henüz forma şansı bulamayan Emre, orta sahada hücuma dönük görev yaparken son derece etkili kullandığı sol ayağı ve yüksek oyun zekasıyla dikkat çekiyor.
Süper Lig'de ilk olarak 2018-19 sezonunda oynanan Akhisarspor karşılaşmasıyla süre alan Emre'nin Barça'daki ilk sezonunda A takımın kampına dahil edilmesi ve burada göstereceği performansa göre kadroda kalması ya da B takıma gönderilmesi bekleniyor. Başakşehir'le de görüşen ancak anlaşamayan James Rodriguez kariyerine Katar'da devam edecek. Katar kulübü Al Rayyan'la Kolombiyalı yıldızı kadrosuna kattığını resmen açıkladı. 30 yaşındaki Kolombiyalı oyuncu Real tarafından 2014 yazında 75 milyon euro bonservisle transfer edildikten sonra 2020 yazında bonservissiz olarak Everton'a transfer olmuştu. James geçen sezon Premier Lig'de oynadığı 23 maçta 6 gol atıp 5 asist yapmıştı. Beşiktaş Adana Demirspor maçında teknik direktör Sergen Yalçın'la gerginlik yaşayan Mario Balotelli asla pişman değil. Süper Lig'in 6. haftasında siyah beyazlar 3-0 üstünlük kurdukları Adana Demirspor'la 3-3 berabere kalmıştı. Akdeniz ekibinin 2 golünü oyuna sonradan giren Mario Balotelli kaydetti. Karşılaşmanın ardındansa Balotelli ile Beşiktaş yedek kulübesi arasında yaşanan sözlü diyalog ve gerginlik dikkat çekti. Mario Balotelli karşılaşmanın sonunda Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak'la şu diyaloğu yaşadı. Eğer size tanımadığınız biri beyni yok diyorsa sizin de o kişiye bunun aksini söylemeniz gerekir. Yerimde kim olsa aynısını yapardı. İstediği sonuçları alamayan Galatasaray kadro istikrarını da sağlayamadı. Sarı Kırmızılar pazar günü Alanyaspor'a 1-0 kaybettikten sonra Kayseri'ye de birçok eksikle gitmişti. 3 günde 6 farklı isme görev veren Fatih Terim, Alparslan, Asunçao, Emre Kılınç, Feghouli, Olcan ve Muhammed'i 2 gün önce oynanan karşılaşmada ilk 11'e koydu. Ancak bu 11'de bekleneni veremedi ve 2-0 biten ilk yarı sonunda ikinci devreye Galatasaray 3 değişiklikle girdi. Bunlarla birlikte son 4 maçta ilk 45 dakikalar sonunda Galatasaray'ın yaptığı toplam değişiklik sayısı 10 oldu. Sezonu erken açan ve 14 Haziran'da çimlere ayak basan Galatasaray şu ana kadar 13 maça çıkarken Fatih Terim bu 13 karşılaşmaya 13 farklı 11 sürdü. 26 farklı futbolcuya forma şansı veren Terim aynı zamanda ligin de en fazla farklı oyuncuya şans veren teknik direktörü durumunda bulunuyor. Bu alanda Fatih Karagümrük'le birlikte zirvede olan Galatasaray'ı 25 farklı oyuncuya şans veren Fenerbahçe, Çaykur Rizespor ve Adana Demirspor takip ediyor. Fenerbahçe'deki ikinci dönemin oldukça iyi bir başlangıç yapan Vitor Pereira'nın Kadıköy'de bileği bükülemedi. Sarı lacivertler Pereira yönetiminde Süper Lig'de çıktığı 20 iç saha maçında yenilgi yüzü görmedi. 2015-16 sezonunda da Fenerbahçe'yi çalıştıran Pereira, ligi evinde mağlubiyet almadan tamamlamıştı. Fenerbahçe o sezon Kadıköy'de çıktığı 17 lig maçında 14 galibiyet, 3 beraberlik gibi harika bir grafik çizerken bu maçlarda 32 gol atıp sadece 10 gol yemişti. Bu sezon evinde henüz yenilmeyen Fenerbahçe, Antalyaspor ve Giresunspor'u mağlup ederken Sivasspor'la da berabere kalmıştı.
Fenerbahçe'deki iç saha karnesini 20 maçta 16 galibiyet ve 4 beraberliğe getiren Pereira, kulübün efsane teknik direktörleri Didi ve Tudor'un başarısını tekrarladı. Portekizli Süper Lig tarihinde Fenerbahçe'nin başında çıktığı 20 iç saha maçında yenilgi almayan 3. yabancı çalıştırıcı oldu. 1972-75 yılları arasında Fenerbahçe'yi yöneten Brezilyalı Didi, takımı üst üste 2 lig şampiyonluğuna taşımıştı. Sarı lacivertli kulüpte 3 farklı döneminde görev yapan Tudor'sa 1988-89 sezonunda kazanılan 103 gollük şampiyonluğun mimarıydı.
What just happened?